Sabahın erken saatleriydi. Defne uykusunu açmak için mutfağa girmiş, kendine kahve hazırlıyordu. Elinde kupasıyla pencereden dışarıya her zamanki gibi karşı apartmana baktı. O an kanının donduğunu hissetti. Karşıdaki her zaman boş ve karanlık olan dairenin penceresinde biri duruyordu. Soluk yüzlü, ifadesiz bir yabancı. Tıpkı bir heykel gibi hiç kıpırdamadan, bomboş gözlerle doğrudan Defne'ye bakıyordu. Defne bir anlık şokla elindeki kupayı neredeyse düşürecekti. Yavaşça pencereye yaklaştı, belki yanlış görmüştür diye düşündü. Ama hayır, yabancı hala oradaydı ve gözlerini bir saniye bile ayırmıyordu. Korkuyla hızla perdeyi çekti. Kalbi göğüs kafesini delip çıkacak gibi atıyordu. Derin bir nefes aldı. Sakinleşmeye çalıştı. Belki de sadece bir şakaydı ya da hayal görmüştü. Birkaç saniye sonra cesaretini toplayıp perdeyi tekrar araladı. Yabancı gitmişti. Pencere yine boş ve karanlıktı. Ama Defne'nin içine düşen o tuhaf huzursuzluk geçmemişti. Bu hissin peşini bırakmaya niyeti yoktu. İçindeki sesi dinleyip telefonunu eline aldı. Hemen harita uygulamasını açıp sokağının Street View görüntüsüne girdi. Sanal olarak caddede ilerledi ve karşı binanın olduğu yere geldi. Ekrana dikkatlice baktı. Kalbi duracak gibi oldu. Gördüğü şey imkansızdı. Uygulamadaki görüntüde o dairenin olması gereken yerde sadece binalar arasında uzanan boş, eski bir tuğla duvar vardı. Ne bir pencere ne de bir daire. Hiçbir şey yoktu. Defne dehşetle telefondan başını kaldırıp kendi penceresine doğru döndü. O anda zaman durdu. Yabancı oradaydı. Ama bu sefer karşı binada değil, hemen kendi penceresinin dışındaydı. Camın diğer tarafında, boşlukta asılı duruyordu. Yüzü cama yapışmıştı. Şekli bozulmuş, korkunç bir hal almıştı ve gözleri. Gözleri artık insan gözü gibi değildi. Simsiyah ve normalden çok daha büyüktü. Defne'nin boğazından çıkan çığlık odanın duvarlarında kaybolurken her şey zifiri bir karanlığa gömüldü. Cesaretin varsa abone ol.